Evet, akciğerde leke vardı. Boğazımda kanama oluyordu. İştahsızlık vardı. Kilo kaybım vardı. Tıp olarak bir nefes açıcı şey verdiler. Onu kullandım. Ondan sonra bazı ilaçlar kullandım. Fazla şey etmedim. Akciğer, açık akciğer ameliyatı önerdiler. O da biyopsi önerdiler. Ben şey etmedim. Ben hayır dedim. Kabullenmedim. Şifalı bitkileri bir yıldır kullanıyorum. Çok faydalarını gördüm. Kanamam biraz eksildi. Ondan sonra düzeldim yani, biraz kilo aldım. Nefes darlığımda azalma oldu. Sizin ürünlerden sonra çok memnun oldum. Memnun olmasam zaten bir de gelmezdim. Ben çok memnun kaldım ve önerdim çevreme de, komşularıma da, herkese önerdim yani. Vallahi hocama yani binlerce teşekkür etmek istiyorum yani. Şey yirmi beş saatlik yol gelmişim, iki bin kilometre yol gelmişim, hocam için gelmişim yani. Ona teşekkür etmek için gelmişim.